Efendim merhabalar. Bugün stüdyo konuğumuz İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Araştırmalar Merkezi Direktörü Profesör Doktor Murat Şentürk bizlerle birlikte. Afetlere dayanıklı toplum için çoklu tehlike risklerine ilişkin iyileştirilmiş anlayış ve farkındalık projesiyle ilgili konuşuyor olacağız kıymetli izleyenler. Bugün C2 Impress projesi Avrupa Birliği Ufuk Avrupa Programı kapsamında desteklenen proje, toplum için çoklu tehlike risklerine ilişkin iyileştirilmiş anlayış ve farkındalık başlıklı bir proje kıymetli izleyenler. Ufuk Avrupa Programı kapsamında da fonlamaya hak kazandı. Bu bilgiyi de buradan aktarmış olalım ve şimdi stüdyo konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. C2 Impress projesi ile ilgili bugün konuşuyor olacağız. Bununla ilgili içerikleri bize aktarıyor olacaksınız. Öncelikle sözü size bırakalım. Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. C2 Impress'i özellikle buradan paylaşmak bizim için çok çok önemli. Çok güzel bir program olmasını diliyorum.
Evet.
Vatandaşlarımızla bunu paylaşmak bizim için çok önemli. Proje aslında birkaç yıldır devam ediyor. Neredeyse sonlarına doğru geldik ve özellikle tüm dünyayı yakından ilgilendiren afetlere daha hazırlıklı nasıl olabiliriz sorusuna cevap arayan bir proje.
Evet.
Ve diğer projelerden de farklı olarak aslında sadece tek bir afete yoğunlaşan değil, çoklu risklere karşı aynı anda meydana gelmesi muhtemel çoklu riskleri nasıl önleyebiliriz ve bunu aslında toplumu bu sürece nasıl dahil ederek yaparız? Buna cevap üretmeye çalışan, çok sayıda ortağı içinde barındıran, yani 6 ülkeden 16 farklı kuruluşun birlikte çalıştığı geniş kapsamlı bir proje. Ve Ordu'da, Ordu şehrimizde bu partnerlerden bir tanesi, ortaklardan bir tanesi ve burada da bir uygulama çalışması yürütüyoruz. Projenin genel amacı az önce de ifade ettiğim gibi özellikle çoklu risklere karşı bir erken uyarı sistemi geliştirmek ve bu erken uyarı sistemiyle afetlerin neden olduğu risklere karşı toplumu dirençli kılmaya çalışıyoruz.
Evet. Çok kıymetli bir amaç için oluşturulmuş bir proje, hayata geçirilmiş. Peki dirençli kentleri inşa etmek için ne tür katkılar sunuyor proje?
Bu projenin en önemli teknik özelliklerinden bir tanesi şehirlerin teknik olarak mühendislik açısından erken uyarı sistemlerine sahip olması ve bu erken uyarı sistemleri sadece tek bir afeti önceden öngören değil bir taraftan.
Evet.
O afet gerçekleştiğinde başka risklere karşı da aslında uyarı geliştirebilen bir yaklaşımı içeriyor. Ve bunu da farklı disiplinlerden uzmanların katılımıyla gerçekleştirdiğimiz, yani hem sadece coğrafyacıların, işte depremle ilgili uzmanlıkların ya da sel, farklı afetlerle ilgili uzmanların değil, aynı zamanda bu çoklu uyarı sistemi modern teknolojiyi de kullanan, son dönem teknolojisini de kullanan ve ilgili belediyelere, ilgili kurumlara önceden haber vermeyi sağlayan bir uyarı sistemi. Bütün bunları aslında tek bir platform üzerinden birleştirmeye çalışan kapsamlı bir çalışma. Dolayısıyla tek tek farklı farklı birimlerin değil, bir yazılım üzerinden aslında doğrudan bu erken uyarı sisteminin devreye girmesi söz konusu olacak ilgili ülkelerde.
Çok önemli bir proje çünkü hem biz memleket olarak hem de ülke olarak afetlere çok açık bir zemindeyiz. Dolayısıyla bunun tabii erken bir uyarı sistemiyle uyarılması, hayata geçmesi çok önemli. Peki projenin diğer afete hazırlık projelerinden farkı nedir diye soracak olursam hangi özgün yanları barındırıyor bünyesinde?
Bu açıdan bakıldığında, özgünlükler açısından bakıldığında az önce ifade etmeye çalıştığım o çok tehlikeli, çoklu tehlikelere karşı bütünleştirici olması başta geliyor.
Hı hı. Evet.
Ama bunun yanı sıra bu da sadece teknik süreçlere odaklanmıyoruz bu projede.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların hepsini geliştirirken aslında toplum ve toplumdaki farklı aktörlerin katkısını alarak ilerlemeye çalışıyor. Biliyorsunuz teknoloji aslında her gün hayatımıza farklı ürünlerle giriyor ama bir tarafıyla bunların kabul edilmesi, kullanılması, hayatımıza yansıması çok sınırlı düzeyde kalabiliyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden burada yeni gelişen vatandaş bilimi çerçevesinde vatandaşların da dahil olduğu, farklı paydaşların da dahil olduğu, onların da fikirleriyle sürece katkı verdiği bir boyutu söz konusu.
Hı hı.
Bu da ikinci önemli nokta. Ve üçüncüsü de aslında burada afetler yaşanmadan toplumun da katkı verdiği, kabullendiği, birlikte inşa edilen bir teknik süreci gerçekleştirirken dirençli bir toplum oluşturmak, dirençli bir kent oluşturmak ve o kentin dirençliliğini artırarak muhtemel afetlerden olası zararları azaltmak ya da afetler yaşandıktan sonra hızlıca toparlanabilmelerini sağlayacak bir takım senaryolar da geliştiriyoruz bu proje kapsamında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada Sadece uzmanların oturup çalıştığı bir projeden ziyade uzmanlara fikirleriyle, yaşadıkları deneyimlerle ve kendi ülkelerinin, kendi toplumlarının hassasiyetleri, özellikleriyle katkı vermeye çalışan bir topluluktan da bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında toplumu da hesaba katan ve hatta onu çok merkezi bir yere oturtan önemli bir yaklaşımı var projenin.
Evet.
Birlikte inşa ediyoruz aslında. Projede birlikte tasarım diyoruz biz buna. Co-creation olarak ifade ettiğimiz. Birlikte tasarlıyoruz aslında. Bu da aslında projenin çok özgün yanlarından bir tanesi.
Çok çok önemli bir zincir, bir halka şeklinde.
Evet.
Peki projede farklı paydaşlar nasıl konumlandı dersek hocam?
Hı hı.
Buyurun.
Tabii ki projede öncelikle proje partnerleri arasında, yani ortakları arasında oradan başlamak lazım.
Evet.
Çünkü çok çeşitli gruplar var.
Tabii, buyurun.
Üniversiteler başta olmak üzere yerel yönetimler ki Ordu Büyükşehir Belediyesi de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Ve farklı ülkelerden, başka söz gelimi Yunanistan'dan, Portekiz ve İspanya'dan da hem belediyeler hem de afetle ilgili çalışan kurumlar var. Bunun yanı sıra özellikle yazılım ve mühendislik konularında çalışan özel sektör kuruluşları var proje ekibi içerisinde. Gördüğünüz gibi aslında proje ekibinin kendisi de çok farklı aktörlerden oluşuyor. Yani hem üniversite tarafı hem özel sektör tarafı ama aynı zamanda bütün bu geliştirmeleri yaparken biz sahada az önce bahsettiğim işte Türkiye, Portekiz, İspanya ve Yunanistan'daki saha çalışmalarında hem kamu kurumları devrede oldular.
Evet, evet.
Buna kamu, özel sektör ve sivil sektör işbirliği diyoruz. Yani bu farklı aktörleri bir araya getiren bir proje oldu. Kamu kurumları bir taraftan çalıştı, birlikte çalıştık. Diğer taraftan özel sektörden kuruluşlar vardı ve aynı zamanda tabii ki bu konuda çalışan sivil toplum kuruluşları.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslına bakarsanız bütün bu bahsettiğimiz süreçlerde o farklı paydaşların birbirleriyle etkileşimleri söz konusu oldu.
Hı hı.
Her ülkede bu paydaşların bir araya geldiği 4 farklı çalıştay gerçekleştirildi. Yani burada Ordu'da da 4 tane çalıştay gerçekleşmiş oldu.
Evet, evet.
Evet.
Geniş bir yelpazeye sahip proje.
Evet.
Peki bu noktada projeye vatandaşları nasıl dahil ettiniz?
Evet, bu da çok bizim için önemli ve kıymetli soru.
Evet.
Projenin özgün yanlarından bir tanesi.
Hı hı.
Az önce bahsettiğim, evet biz farklı kamu kurumlarını, farklı özel sektör kuruluşlarını, sivil toplum kuruluşlarını davet edebiliyoruz.
Hı hı.
Fakat gündelik hayatta vatandaşlarımızın dahil olabildiği süreçler olmayabiliyor çoğunlukla. Fakat burası giderek çok kıymetli hale geldi.
Evet.
Çünkü aslında doğrudan afete hazırlanması gereken, afeti yaşayan ve afet sonrasındaki problemlerle yüz yüze kalanlar da aslında vatandaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Onları nasıl dahil ettik? Geliştirdiğimiz bir çerçeve oldu. Yeni bir çerçeve geliştirdik bu proje kapsamında İstanbul Üniversitesi olarak Yine burada Ordu Büyükşehir Belediyesi ile birlikte uyguladığımız bir çerçeve oluştu.
Evet.
Bu çerçevede de vatandaşlarla birlikte tasarlama dediğimiz bir çerçeve bu. Birlikte tasarlayıp birlikte. Peki ne yaptık burada?
Neler yapıldı? Evet.
Şunları yaptık söz gelimi. Öncelikle bir kere vatandaşlarımızın bu konudaki düşüncelerini, bilgilerini, birikimlerini, deneyimlerini almak için anket çalışması yaptık. Onlarla odak gruplar yaptık. Özellikle Ordu'nun afetten etkilenmesi muhtemel mahallelerinde yapılan bir anket çalışması oldu. Sonra odak grup toplantıları yaptık. Ve daha da önemlisi bunların yanı sıra bir çalıştay da gerçekleştirdik. Doğrudan vatandaşların dahil olduğu, yani farklı meslek gruplarından, farklı yaşlardan, farklı sosyoekonomik gruplardan Ordu'da yaşayan insanları davet ederek onlara ulaşmaya çalıştık çeşitli insanlar aracılığıyla ve bir çalıştay gerçekleştirdik.
Hı hı.
Orada farklı yaşlardan insanlar da vardı, gençler de vardı, büyüklerimiz de vardı, orta yaşlılar da, farklı mesleklerden insanlarla.
Ne kadar güzel. Evet.
Acaba onlar nasıl algılıyorlar meseleyi, nasıl değerlendiriyorlar? Ve bu aşamaya geçtikten sonra bu birinci aşamaydı. Yani bizim toplumu tanımak dediğimiz aşamaydı.
Evet.
Sonra ikinci aşamada farkındalık çalışmaları yürüttük. Neler yaptık? Örneğin Ordu'da ki meydanda, hemen sahilde bir stand açarak broşürlerimizi dağıttık ki insanları tekrardan bu faaliyete dahil edelim.
Evet. Dahil etmek adına, evet.
Haber vermeye çalıştık ve bizim ikinci aşamada farkındalık dediğimiz aşamaydı. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde ise yine farklı çalıştaylarla bu sefer bütün bu tanışıklıklardan sonra, bütün bu tanıma faaliyetlerinden sonra acaba Ordu'da yaşayan insanlar burada ne tür senaryolara ihtiyaç var? Bunu konuştuk.
Evet.
Yine biraz önce bahsettiğim gibi proje kapsamında geliştirilecek bir uygulama var. Cep telefonlarından da kullanılabilecek bir internet tabanlı bir şey olacak. Bu uygulamaya dair onların fikirlerini aldık. Yani nasıl olsa daha rahat kullanırsınız, neler beklersiniz böyle bir uygulamadan.
Evet.
Bunları konuştuğumuz bir çalışma oldu ve sonrasında da farklı faaliyetlerle vatandaşlarımızı süreçte tutmaya gayret ediyoruz. Burada da tabii özellikle Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne de ben çok teşekkür etmek istiyorum. Tüm süreçte vatandaşla olan sürece dahil etme aşamalarında önemli destekler oldu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hakeza yine biz burada da yerel paydaşlardan da destek aldık. Yani Ordu'daki üniversite ve üniversitedeki işte sosyoloji bölümünden değerli arkadaşlar da katkı verdiler. Böyle aslında şehirdeki dinamikleri kullanarak bir çalışma gerçekleştirdik.
Evet.
Bu da aslında diğer alanlarda da uygulanabilecek bir çerçeve. Yani bizim bu Ordu Büyükşehir Belediyesi'yle yaptığımız çalışma daha sonra Yunanistan'da, Portekiz'de, İspanya'da ve proje bittikten sonra da isteyen Avrupa'da veya dünyanın farklı ülkelerinde de bu vatandaşları dahil etme çerçevesi onlar tarafından da uygulanacak.
Evet. Kesinlikle çok kıymetli bir çalışma gerçekleştirilmiş. Peki bundan sonrasında bizi neler bekliyor?
Hı hı.
Projeyi nasıl sürdürülebilir hale getireceksiniz? Buyurunuz.
Projenin aslında teknik kısmı ile ilgili halihazırda Ordu'daki altyapı tamamlanmış durumda büyük oranda.
Hı hı.
Fakat bahsettiğimiz yazılımlar, uygulamalar henüz geliştirilmeye devam ediyor.
Evet.
Ama yakın zamanda proje sonlanacak bir 6-7 ay sonra.
Hı hı.
Ve aslında vatandaşlarımızın da kullanımına açık olacak bazı uygulamalar gelişmiş olacak. Ama bir taraftan da özellikle de ben buradan da tüm Ordu'daki vatandaşlarımıza ve tabii Ordu'nun çevresindeki diğer vatandaşlarımıza da şunu ifade etmek isterim. Bunu gündemde tutmak için işte Ordu Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere aslında farklı aktörler çeşitli uygulamalar yapmaya devam edecekler.
Evet.
Burada da vatandaşlarımızın da sadece afet zamanı değil, öncesinde de farklı katkılarını almak durumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada projeden sonra yapacağımız çeşitli faaliyetler var. Bizim buna dahil etmeyi sürdürmek diyebiliriz. Yani vatandaşların sürekliliğini sağlayacak bir takım mekanizmalar olacak.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla yapılacak küçük toplantılar, yine anket çalışmaları gibi anket olacak veya onların fikirlerini alabileceğimiz bir takım internet tabanlı yazılımlar.
Hı hı. Hı hı.
Böylelikle aslında vatandaşlarımızın süreçte sürekli katkı vermeye, bir parçası olmasını sağlamaya dönük planlarımız var.
Aktif halde yer almalarını sağlayacaksınız. Evet. Hı hı.
Umarım biz bunları hayata geçirmek istiyoruz ama bir taraftan da tabii vatandaşlarımıza da buradan o çağrıyı yapmak isterim.
Evet.
Onlar da bu konuda talepkar olursa veya takip ederlerse hep birlikte daha fazla hazırlıklı oluruz.
Hı hı.
Yani şehrimizi ve şehirlerimizi tabii ki tüm Türkiye için de aynı zamanda bunu söylemek mümkün.
Hı hı.
Şehirlerimizi siz de ifade ettiniz.
Evet.
Mesela Ordu'da evet sel ve heyelan meydana geliyor sıklıkla ama işte Türkiye'nin farklı noktalarında değişik afetlerle karşı karşıyayız ve bazen az önce de ifade ettim.
Hı hı. Evet.
Bir afet başka bir afeti zaman içerisinde tetikleyebiliyor. Aynı anda gerçekleşebiliyor.
Evet.
Bütün bunlara cevap üretebilmemiz için bizim toplum olarak da çok dirençli olmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece şehirlerimizin, altyapılarımızın değil, aynı zamanda insan olarak da toplum olarak da dayanışma ve birlikte hareket etme açısından birbirimize daha güç vermemiz gerekiyor ve evet, aynen öyle.
Hı hı. Tutunmamız gerekiyor ama bu noktada tabii bilinçlenmemiz gerekiyor. Öncelikle bunu da siz başarıyla gerçekleştiriyorsunuz zaten.
Evet.
Biraz önce de bahsettiğiniz gibi her meslekten ve her yaştan aslında vatandaşların ilgisi var. Umuyoruz da bu şekilde devam eder. Çünkü her zaman projenin içinde yer alacaklar mesajını verdiniz bizlere.
Umuyorum. Ben de öyle umuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz yine bir şey varsa bu C2InPres projesiyle ilgili son olarak birkaç cümle daha alalım. Buyurunuz efendim.
Tabii şunu ifade etmek isterim. Özellikle C2 Press projesi ülkemiz için ve Ordu için önemli bir katkı sağladı.
Hı hı.
Çünkü az önce konuştuğumuz bütün o farklı ortakların birikimini Türkiye'ye transfer etmiş olduk.
Evet.
Ve bundan sonra da o etkileşim devam edecek.
Hı hı.
Bu kurduğumuz bağlar devam edecek. Dolayısıyla çok kıymetli bir katkı oldu. Vatandaşlarımız da bunun bir parçası oldular. Onlara hem teşekkür edelim hem de bundan sonrası için takipte kalmalarını ve izlemelerini beklediğimizi ifade edelim.
Evet.
Ben de çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Efendim, afetlere dayanıklı toplum için çoklu tehlike risklerine ilişkin iyileştirilmiş anlayış ve farkındalık projesiyle ilgili stüdyo konuğumuz İstanbul Üniversitesi Sosyoloji Araştırmalar Merkezi Direktörü Profesör Doktor Murat Şentürk'ü ağırladık. Teşekkür ediyoruz tekrar, programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim.